Merhabalar arkadaşlar, hepinize selamlar olsun. Araç aldık Arjantin'de ve araç nasıl aldık? Oturumsuz araç nasıl alınabilir? Bir Türk geldiği zaman nasıl araba alır? Biz bunu bugün size anlatmaya çalışacağız.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz? İyi olmanızı istiyoruz tabi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınız için çok teşekkür ederiz öncelikle. Öğrenmek istediklerinizi elimizden geldikçe açıklamaya çalışıyoruz. Sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. İnşallah memnun kalıyorsunuzdur. Şimdi bugün de arabamızı aldık. Burada herhangi bir oturumumuz yok. Oturumsuz bir şekilde arabamızı aldık. Nasıl aldığımızı da anlatalım size.
Evet.
Vardık galerinin birine. Orada arabayı beğendik, anlaştık. Galerici bizden pasaportumuzu ve ehliyetimizi istedi sadece.
Evet, sadece uluslararası ehliyet
Ve bir de adres istedi. Bizim kalıcı bir adresimiz yok fakat şu anda kaldığımız adres kabul edildi.
kabul edildi.
Burayı ikametgah olarak gösterdik.
Çünkü sahibi kabul etti.
Belgelerimizi verdik.
Çünkü adres göstermemizi.
Arabanın parasını verdik. Bütün işlemleri de galeri yapıyor. Biz herhangi bir işlem yapmıyoruz. Arabamızı aldık çıktık. Hepsi bu kadar.
Evet. Şimdi aracımızı size gösterelim. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi işte şu aracı aldık. Şöyle gösterelim. Bu bize yeterli burada. Çok lüks bir araç almak istemedik ama bu da otomatik bir araç. Yalnız bu aracı şimdi alırken kaç kişi kullanacak diye soruldu. Şimdi arabayı benim üzerime yaptık. Fakat eşimle oğlumun da ekstradan kaydettirdik. Yalnız kaydettirme için üçüncü kişi için ekstradan para istediler. 5000 peso.
5000 peso.
5000 peso. Üçüncü kişiyi kaydettirirseniz.
Burada bir şey daha öğrendik ayrıyeten. Burada araçların sigortaları yıllık değil arkadaşlar.
Hı.
Vergilerde, sigortalarda yıllık değil. En fazla 3 aylık şekilde yapılıyormuş. Veya aylık. Genelde aylık olarak yapılıyormuş.
Hı hı.
Aylıkta 15.000 pesoymuş. Yani Türk parasına vurduk ve ortalama 700-750 lira gibi para tutuyor aylık.
Evet.
Bilginiz olsun. Yani oturumunuz olmadan araba alabiliyorsunuz.
Evet. Oturumunuz olmadan araba alabilirsiniz.
Yani şimdi kaç paraya aldınız diye sorarsanız biz bu arabayı 2012 model Volkswagen Voyage marka.
Evet.
Türkiye'de böyle model yok bildiğim kadarıyla.
Bu Türkiye'de yok. Evet. Hı. Otomatik.
7000 dolara toplamda. Yani 3 milyon 300 bin pesoya aldık.
Evet.
O da 7000 dolara geldi.
Biraz da pazarlık yaptık. Hı hı.
Ama biz biraz yüksek aldık. Fiyat olarak piyasadan biraz yüksek. Neden derseniz yüksek aldık. Birincisi galeriden aldık zaten.
Hı hı. Bir de sigortasını da yaptılar.
İkincisi şimdi buranın tam her şeyini bilmediğimiz için piyasada dolandırıcı çok fazla, özellikle arabayla ilgili herhangi bir şekilde dolandırıcı Mağdur olmamak için galeriden olsun dedik, sağlam olsun işimiz dedik.
Her şeyini yaptılar. Evet. Evet. Galeriyi tercih ettik. Evet, daha sağlıklı oldu.
Ama anahtar teslim herhangi bir şeyde bir aylık sigortamızda dahil yaptılar.
Hı hı.
Herhangi bir ücret ödemeksizin anahtarı aldık çıktık. Hepsi o kadar, paramızı verdik, anahtarı aldık çıktık.
Hı hı. Aynen.
Biz herhangi bir işlem yapmıyoruz.
Yalnız Hı hı.
Galeri bütün işlemleri yapacak. 15 gün içinde bitiyormuş bu işlemler.
Evet.
15 gün sonra da evraklarımızı alacağız.
Evet. Yalnız burada işlemlerin olması 15 gün sürüyor ya. O yüzden yani bizim mesela Türkiye'deki gibi mesela bir günde olaylar olmuyor, yani yapılmıyor <laughs> burada maalesef. İşlemler biraz uzun sürüyor. O yüzden de bize evrak verdiler. Yani bunu Arjantin içerisinde kullanabiliriz diye satış evrağı verdiler bize. Sigortasını yapıp verdiler. Ondan sonra 3 kişi olarak pasaportlarımızı, böyle ehliyetlerimizi fotokopisini çekip işlediler. Ondan sonra o şekilde verdiler. İşte pazartesi günü gidip imza orada atacağız. Ofiste işlemlerin yani yürümesi için. Sonra bir de polis gelip burada kontrol edecekmiş. Yani adreste var mıyız yok muyuz diye. Pazartesi günü polis gelecekmiş. Bir de biz galiba herhalde karakola uğrayacakmışız. İmza atmak için herhalde. Ondan sonra onun dışında başka bir şey yok. İşte gördüğünüz gibi aracımız bu. Şöyle bir de tanıtalım. Yani. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle eşim size tanıtsın. Hı hı. <laughs> Biraz kirlenmiş. Şöyle aracımız oldukça temiz. Gördüğünüz gibi. Şöyle şuradan göstereyim. Hı hı. Otomatik, güzel, temiz araç. Zaten önceki sahibi herhalde hiç kullanmamış. Çünkü bayağı tertemiz yani. Motoru, her şeyi, kilometresi de düşük. Bagaj hacmi de böyle geniş. Bize uygun. Camlar da simsiyah. Güzel. Bu şekilde. Sadece bir tek tekerleri bir müddet sonra değiştireceğiz. Hepsi o. Yani şimdilik bizim kaldığımız mahalle şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle karşıda gördüğünüz DNR diye bir yer var. Ofis. Orası bu evrak işlemlerini yapan ofis. O da şansımıza karşıda olması da bir şans bizim için. Araç alırken işte burada bir takım püf noktaları var. Onlara dikkat etmeniz gerekecek. Zaten yeni gelecek olan kişiler bizimle iletişime geçerse burada kendileri için de bir sıkıntı olmaz. Şöyle.
Yani 1-2 bin verince daha iyi bir model alabilirdik ama biz istemedik dedik, yani bize yeter. Çok da göze batmayalım burada. Normal bir standart bir hayatımız olsun. Zaten öyleyiz de emekliyiz. O yüzden bize yetiyor. Güzel, mahallemiz, semtimiz de güzel.
Yani araba fiyatlarına gelecek olursanız Türkiye'deki fiyatlara göre %50 daha aşağı olarak düşünün fiyat olarak da.
Hı, aynen.
Yani 5000 lirada modelli 2010 model çok güzel bir araba alabilirsiniz 5000 lirada.
Hı hı.
Ama bunun yanında 25 bin dolar da alabilirsiniz. Alacağınız arabanın marka modeline göre değişiyor. Ama ortalama 2,5 milyon pezoya veya 3 milyon pezoya Fiat alabilirsiniz.
Hı.
2010, 2012, 2013, 2014 Fiat marka bir araba alabilirsiniz arkadaşlar. Veya biraz daha yükseklere çıkıp da daha marka, daha değişik arabalar da alabilirsiniz.
Evet. Yani bazı şeyler gerçekten de burada çok uygun. Araç fiyatları olsun, market fiyatları olsun burada uygun. Aslında ev fiyatları da uygun. Boş evler olursa, eşyasız evler, onlar da uygun. Tabii biraz süreç var bunlar için. Biz zaman bayağı gerekiyor bunlar için. Çünkü şey ağırdan alıyorlar her şeyi.
Şeyde araba fiyatları da yani bundan 2-3 ay önce biraz daha düşükmüş. Bayağı bir düşükmüş.
Düşüktü aynen.
Yani enflasyonun burada yüksek olmasından ötürü biraz yükselmiş.
Hı hı, aynen. Dolara endeksli burada da. Dolar yükseldikçe bunlara göre.
Ama dolar yükseldikçe dolarla da yani arabanın fiyatı da artıyor dolar karşısında.
Yani evet.
Öyle bir enteresan durum var.
Yani evet. Böyle bir durum. Bugün de yoğun ve hava biraz bulutlu arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Mutlu olun.